Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Pulsar R S iki yüz geldi dostlar. Motosikletimiz bu. beş binde daha motosiklet, beş bin altı yüzlerde. Debriyajı kaçırıyor diye geldi bize. Hem de eksperini yapalım dedik. Baktık kanalda da R S iki yüz çok fazla yok. Fazla da bilgi yok. Çok da kullanıcısı var. Bilgi almak istiyor. Gerçek bilgilerden haberdar olmak istiyor arkadaşlarım. Hep çek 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 diye video, video çek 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 diye abi devamlı istek üzerine dedim çekeyim, R S iki yüz de çekelim bir tane, hem görmüş olalım nelere bakacağız, nelere dikkat edeceğiz, alalım mı almayalım mı, İşte Çinlere göre Hintliler daha mı iyi ya da alınır mı alınmaz mı, Hintliler Çinlere ya da Çinlilerden daha mı iyi değil de ne kadar daha iyi falan, hani bunları değerlendireceğiz sizlerle. Bakın arkadaşlar, motosiklet şekil olarak şekil ama yani S R'la karşılaştırdıklarında, S R iki yüz elli S R'la karşılaştırdığımızda yani tasarım olarak daha iyi diyemem bence, bana göre. Zaten çoğu insana göre de tasarım olarak R S iki yüzü beğenmiyor insanlar ama R S iki yüzün sağlamlık konusunda bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim size. Hani mekanik olarak da, granajsal olarak da bir tık daha iyi abi. Hani motosikletle değerlendirmeye girdiğimizde parça kalitesi olarak da bir tık, ama bak yani bu bir tığı, bu bir tıkı nasıl algılarsınız bilmem. Ama bir tık yani Japon'dan beş tık düşük. Hani öyle diyeyim o zaman, hani oradan da hesaplarsak yani arada benim kıyaslamam bu. Geçenlerde bir video çekmiştim. Dedim yani Çin'den hallice. Çok kızanlar oldu. Kızmayın abi. Öyle çünkü. Şimdi N S iki yüz, R S iki yüz birebir aynı bloklara sahip iki motor var. R S iki yüz mü alayım, N S iki yüz mü alayım, daha yeni başladım motosiklete hani diye sorular oluyor. Devamlı geliyor çünkü çok fazla geliyor. Sesli yanıtlayalım soruları. Sorumuzun abi cevabı, acemiyseniz, bana göre acemiysen N S iki yüz alacaksın. Granajları abi daha az. İşçiliği daha kolay. Şimdi şuradaki granajları görüyor musunuz abi? Bu granajlı sistemde şu koruma takozu olmasa ki var olduğu halde bakın sağa düşmüş arkadaşım, görüyor musun? Hasar almış burası. Videoyu otuz saniyeliğine bölüyorum dostlar. Hype listesinde beni yani bu sefer ilk ona taşıdınız, helal olsun, teşekkür ediyorum. Siz beni taşıyorsunuz ama YouTube ilerletmiyor, ilerlemiyor. YouTube beni ileriye taşımıyor ama yine de çok teşekkür ediyorum. En azından beni tatmin ediyor. Diyorum ki ya dostlarımla demek ki iyi diyalog kurabiliyorum. Bu beni huzur, bu bana huzur veriyor. Bu da bana yetiyor zaten. Çok sağ olun her şey için. Kanalıma abone olun, videolarımı beğenin, bizi destekleyin. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi videoya geçelim. Bu granajlar hasar alıyor ve bugün granajları pahalı abi. Yani sağ tarafa doğru ya da sol tarafa doğru düştüğünüzde motosiklette koruma takozunuz yoksa ağır hasarlar oluşabiliyor. Koruma takozunuz varsa da başka riskler var. Şu koruma takozu yani içeriden uzun şekilde geliyor. Şu parçayı kırıyor. Şaseyi kırma şansı oluyor. Buradan ayağınıza zarar vermek durumunda kalabiliyor. Yani düştü diyelim sağa, ayağınız arada takılıp kalabiliyor. Koruma takozu da çok benim hani önerdiğim bir şey değil aslında motosiklette. Yani koruma takozları yararlı olduğu kadar da zararlı. Biraz yani Ne bileyim fakir ülkelerde geçerli bu koruma takozları. Ben öyle söyleyeyim. Çünkü şu granajlar ucuz olsa kimse düşünmez abi. Hop düşürür gider yenisini alır taktırır. Ama maalesef öyle değil Türkiye'de. Hatta bıraktım. Yani şu parçayı arıyorsun diyelim. Yani bu Euro beş diyelim motor. İşte bunun mesela parçaları Euro dörde olmuyor. Euro dördün Euro beşi olmuyor. Mesela şuradaki braketi abi bulamayabilirsiniz. Buradaki braketi bulamayabilirsiniz. Şu iki braketi. Yani Hindistan bile olsa parça sorunları olan bir motosiklet. Ha, her parçası mı sorunlu? Hayır, öyle bir durum yok. Sakın ha öyle algılamayın. Ama parça sorunu şu an dünyanın her yerinde var. Türkiye'deki her motor markasında da parça sorunları yaşanıyor. Ama bunda bir değişik yaşanıyor. Yani mesela bu parçanın grisini bulabilirsin, siyahını bulamayabilirsin. Siyahını bulursun, grisini bulamayabilirsin. Diyorum ya, bunun Euro beşini bulursun, Euro dördünü bulamazsın, Euro dördünü bulursun, Euro beşini bulamazsın. Böyle bir karmaşa var. Bunda da sorunlar yaşanıyor ama gene de Hintliler biraz daha parça tedariğinde iyiler arkadaşlar. Lastik tarafına gelelim. Lastiklerimizi Michelin takmış kardeşim. Yani gerçekten çok iyi lastik bunlar. Yani Michelin lastik takabilirsiniz. Orijinal lastikleri de hiç tutmuyor. Ya benim lastiğim hava ısınınca tutuyor. Ya şu an dışarısı sekiz derece. Nasıl ısıtacaksın o lastiği? iki yüz kilometre yol yapıp mı ısıtacaksın? Isıtmayı mı bekleyelim lastiği yani? Tamam. O öyle değil. Orada da bir yanlış bilgi var. Havalar abi iyiyse, yaz tarihindeysek, Haziran aylarındaysak sorun yok. Haziran, Temmuz, Ağustos. Türkiye'de, İstanbul'da yaz zaten bu kadar. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos. Eylül'de abi nanaylar. Bak on beşini bile beklemez yani. Okulların açılmasını bile beklemez havalar İstanbul'da. Nanaylar abi. Ondan dolayı üç ay için bana ya üç ay çok iyi tuttu diye ne bileyim bir şeyler söylüyorlar ama yani tamam ben de anlıyorum o tarihlerde tutar ama pahalı olsa da abi lastiğinizi alacaksınız. Kardeşim Michelin takmış yeni gayet güzel lastikleri ama gene de sağ tarafa doğru düşmüş. Bakın ayna tarafından hasar almış. Bu ayna tarafından aldığı hasar bakın şuraya zarar vermemiş. Koruma takozu buradan korumuş bu tarafı ama şuradan vurmuş bakın sağ granaja. Bu granajı değişecek. Bu granajın tamiri arkadaşlar yenisinden pahalı öncelikle. Ya abi ben burayı tamir ettirsem işte boyatsam falan daha mı ucuza gelir? Daha ucuza gelemez. Türkiye'de artık işçilikler pahalı abicim. Yani öyle maalesef eskisi gibi ucuz değil. İşçilik pahalı. Parçalar zaten pahalı. K D V'ler eskiden yüzde on sekizdi, şimdi yüzde yirmi. Yani daha da pahalı. Yani fiyatlar yükseliyor. Şimdi zaten bu, bu tarzda uygun motorlara biniyorsanız bütçe meselesinden dolayı biniyorsunuz.
Yani herkes bilir Japon alıp işte parasını basıp en iyisine binmeyi. Madem abi paraya bakıyoruz, bütçeye bakıyoruz. Ondan dolayı bunları da bileceğiz. Mesela bu motorun parçaları çok pahalı. N S iki yüze göre niye tercih et diyorum ben hani. İşte motorun parçalarından. Şu parça abi beş K ve üstü. Şimdi baktığında ki tek parça değil. Bu ayrı parça, bu ayrı parça, bu ayrı parça. Burada beş tane parça var ayrı ayrı. Öyle sıkıntıları var. Hepsi de pahalı parçalar. Ucuz parça yok arkadaşlar. Yani R S iki yüz granajları çok pahalı bir motor. Onu öncelikle hemen cebe koyun abi. Bedava bilgi. Hani hiç daha tecrübe etmeden size bedava bilgi veriyorum. Artı olarak şimdi alt tarafa şu parçaya geldiğimizde şimdi bakım yapılacağı zaman bu parçalar sökülüyor. Bakımı çok daha zor. N S iki yüzün kolay. Mesela N S iki yüzü e, bakımını bir buçuğa yaptırıyorsanız bu iki bin lira abi. Bu motoru iki bin liraya yaptıracaksınız. Onu bir kere bilin. Hani neden? Çünkü N S iki yüzde her yer açık. Hop değiştir abi, yağ filtresini çıkart falan, işini yap ama burada bunu sökeceksin. Yani şu parça sökülünce şu parça bakın şu bir daha yerine oturt oturtabilirsen. Yani kendi yetkili servisi dahil asla ve asla neredeyse buraları oturtamıyor. Şöyle söyleyeyim. Şurada bir parçası daha var şu. Bunun da çıkması gerekiyor. Şurada bir pıt pıt var. Her zaman yok olur. Burayı vidalarlar ondan sonra. Orijinalliği gider. Motorun orijinalliğini de götürür yani. Şuradaki yeri değiştirirsin vidayı mecburen. Yani bunlar çıkıyor. Şurada altta bir demir var. Şu demiri gevşetmek gerekiyor. Şuradaki demiri. Yani işçilikleri granaj olduğu için oturtmak amaçlı zorlaşmaya başlıyor. Sorunu bu. Yani burada granajların oturtmasından dolayı bazı sorunlar var. Yani devamlı yere düşeceğim, kalkacağım, düşeceğim, kalkacağım kafasında olan bir kullanıcı için iyi değil. Naked kullanmak zaten bir de acemilikle daha kolay. Şimdi racing tipi motor kullandığınızda daha fazla yatmanız gerekiyor ama diğer türlü gidon size yaklaşıyor ve daha böyle dik oturup daha iyi konumlanabiliyorsunuz. Buradaki gidon size daha yakın oluyor. Konumlanmanız daha iyi oluyor. Ben kendi adıma naked kullanan biriyim çoğunlukla. Ondan dolayı rahat hissediyorum kendimi. Tekerci değilim ama naked benim için güzel. Bu arada motorun üstüne binmişken görün abi. Motorda da böyle duruyorsunuz. Boyum bir seksen ortalama, saçlarım dahil. Şöyle baktığınızda kesince bir yetmiş dokuz. Neyse velhasıl kelam şu şekilde. Şimdi çalıştıracağım motoru size. Motorun sesini de duyalım abi. Ses bakımından güzel. Eskiden kronik bazı elektriksel çok arızası vardı. Sonradan sonradan toparladılar. Kronik en azından elektrik arızaları azaldı. Bu arada sesini duyalım. Sesini daha doğrusu duyuyorsunuz. Tek silindir cılız bir motor.
Aynası bakın. Bak aynasına bakın abi, bak şöyleydi. Kendi kendine aşağı düştü. Şuradaki parçalar hızlı bozuluyorlar. Yani ayar yerleri var ya, vidaları. Bunlar biraz hızlı bozuluyor ve aynaları çok pahalı. Gereksiz pahalı abi. Bu aynalara bu paralar gereksiz. Ama o yarasa aynaları abi asla ve asla takmayın. Yani ayna göz demek. İki gözünüz var ya, onlar sayesinde arkanı görebileceğin iki göz daha. Totalde dört göz yaptı. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var ya. İki gözün nesi var, dört gözün binlerce sesi var demek istiyorum. Sesini de duymuş olduk. Cılız bir ses. Öyle ağım şahım bir ses yok. Ee, burada bu tarafta şimdi sağa düştüğü için kardeşim maneti biraz sürüklenmiş. Manetinin azıcık da yamultmuş arkadaşım. Gidonunu da bir tık böyle ufaktan yamultmuş. Fazla ama bir şey yok. Bunlar mesela şu da düzelebiliyor. Bu manet değişebilir. Maneti falan çok pahalı değil. Fren merkezinin üstünde ufak bir iz var. Bunları da raporlarımıza böyle işleyeceğiz. Egzoz tarafına biraz ufak bir hasar almış. Egzoz tarafı hasarlı. Egzoz tarafına yapacağımız bir şey yok. Bu arada egzozu güzel. Bence egzozu tasarımı falan da kötü değil. Sağa sola da çekmiyor. Mesela Dominar'larda egzoz çok böyle kalın ve büyük olduğu için sağa çekiyor motor. Aerodinamiği bozuk motorun yani. Bunda öyle bir durum yok en azından, onu bilin. Yani R S iki yüz alacaklar. Dümdüz gidebilirler ellerini bıraktıklarında. Ellerinizi tabii ki bırakmayın. Yani motorunuz sağa sola çekiyorsa, çekmiyorsa da bırakmayın. Çekiyorsa da bırakmayın. Motosiklet ellerinizi tutarak sürülebilen bir şey. Biz akrobat değiliz. Şimdi arkada çamurluğumuz güzel işler yapıyor abi. Hiçbir sorunu yok. Arkadaki çamurluğumuz iş yapar. Arka amortisörümüz iyi. İyi durumda. Bir sorunumuz yok. Burada abi arkadan baktığımızda stop biraz böyle yüzde seksen beğenmeyen, yüzde yirmi beğenen kısım var. Yani çok az insan beğeniyor bunu. Benim de pek hoşuma gitmiyor ama benim hoşuma gitmiyor olması sizin hoşunuza gitmiyor anlamına gelmez. Siz abi kendiniz karar verin. Şimdi gerek yok böyle bir tasarıma benim için ama sizin için olabilir. Sakın kişiselleştirmeyin mevzuları. Bu benim fikirlerim. Siz kendi fikirlerinizi kendiniz abi belirleyin. Öyle söyleyeyim. Yani kalitesiz demiyorum. Sadece tasarımı bana uygun değil. Yani güzel birini gördüğünüzde bana güzeldir, size değildir. Size güzeldir, ben hiç beğenmem. Şimdi öyle düşünün işi. Bu da öyle bir mevzu dostlar. Bakın şimdi sağ tarafa düştüğünden dolayı şuradaki granajlarımızın araları birazcık açık olabilir. Problem değil. Şuradaki stickerlarımız maalesef hasar görmüş. Bu hasar gören stickerları da yazacağız raporlarımıza. Bunları da değişirse iyi olur. Bunlar çok çok dehşet paralar değildir. Ama kabartmalı olduğu için tabii ki biraz daha böyle maliyetlidir. Yani elli lira değil. Öyle düşünün hani.
iki bin yirmi beşin Ocak ayındayız. elli liralık bir maliyeti yok. Şimdi ön taraftan bakalım. Farlarımız arkadaşlar. Farlarımız ayrı ayrı bunlar. Bunlar tek değil. R yirmi beş gibi tek değil mesela. R yirmi beşinkiler tek. Bunda öyle değil. Bu kendi ayrı. Sağ ayrı, sol ayrı. Yani ayrı ayrı satın alınabiliyor. Kafa demirini yamultmuş dostum. Şimdi öbür tarafa geçiyorum. Bakın şimdi. Şu kafa demirini yamultmuş dostum. Bu kafa demiri yamuk. Yani motor şöyle duruyor. Yani bir tık şöyle duruyor. Bunun kafa demiri de düzelmiyor dostlar. Yani bunu değişeceğiz. Yenisiyle değişeceğiz. Kafa demiri de çok pahalı bu motosikletin. Yani neye göre değerlendirerek pahalı diyorsun diye sorarsan R yirmi beşe göre değerlendirerek pahalı diyorum. Çünkü Japon'a bakarak değerlendiriyorum abi. Yoksa S R'a göre değerlendirirsen pahalı değil. S R'a göre abi fiyatımız normal. Çünkü o da pahalı, bu da pahalı. Kafamız yamuk. Bakın o kafanın yamukluğunu şuradan da algılayabiliriz. Bakın gelin şöyle yavaşça buraya doğru. Şimdi bakın şuranın açıklığını görüyor musunuz, granajın açıklığını? Şimdi sıfırken de burada açıklık oluyor bu arada. Bu bir kronik bunlarda. Ama bir milim açık oluyor. Burada tamamıyla bir, bir buçuk santim gibi bir açıklık var ortalama. Bu açıklık kafa demirinin işte bu tarafa bak şöyle dönük olduğunu gösteriyor. O kafa demiri biraz şöyle dönerse orası oturacak abi. Anlatabiliyor muyum? Bu kafa demirinin değişmesi gerektiğini raporlarıma ekleyeceğim. Kardeşime sunacağım. Bunları yapar. Yapmaz o ona kalmış. Ha, yapmazsa ne olur? Ne olur? Hiçbir şey olmaz. Böyle devam eder. Motor sağa sola çekmiyor. Öyle bir durum değil. Sağa sola çekmesini sağlayan malzeme alt mesnettir. Alt mesnette sorun yok. Amortisörlerde sorun yok. Hani kafa demiri bu işe yaramaz. Kafa demiri göstergenin, farın, işte granajların oturmasını sağlar. Sağa sola çekme mevzusu mesnetten olur. Mesnetini değiştirin düzelmiyormuş. Ha sen yamuk abi. Öyle söyleyeyim. Hani yamuk olabilecek, sağa sola çekiyorsa motorun iki şık var. Ya şasen yamuk ya da mesnetin yamuk abi. İki şık. Neyse velhasıl kelam sol tarafta büyük bir şeyimiz yok. Her şeyimiz güzel. Gayet iyi. Bir sıkıntı yok. Motorda kendisinde hafif bir yağ kaçağı gözlemledik. O yağ kaçağını tamir edeceğiz. Onu da raporlarımıza ekledik. Arka lastiğimiz bir sorun yok, arkada da aynı. Yeni takmış. Gayet güzel. Zincir zincir dişlimizde hiçbir problem yok. Motorun genelinde sorun yok. Zaten motor daha beş binde. Hani motor böyle elden ele düşmüş bir motor değil. Gayet güzel durumda. Ama ufak tefek işte kazalar oluyor. Acemilikten oluyor. Acemiliklerinizi atlatmak amaçlı iki ders alırsanız bu masraflar da karşınıza çıkmaz. E, o iki ders size o kadar çok kazadan kurtarır ki. Yani bak ben ders veren biri değilim. Yani özel ders vermiyorum. Devamlı sizi uyarıyorum bu konuyla ilgili. Çünkü kör cahil motor alıp hemen hemen üstüne binip hatta ben teker yapayım, viraj yapayım. Aman abi. Aman. Bir de o stok lastiklerle yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Şimdi genel olarak dediğim gibi motosiklette bir problem yok. İşte kafa demirinin yamuk olması ama problem. Yani şöyle problem. Sağa sola çekmiyor dedim ama İyi görünmüyor. Yani granajları açık bırakıyor arkadaşlar. Yani alt mesneti ve şasisinde sorun yok. Bu arada şasisine bakın. Şasisi çok iyi durmuyor. Bakın aslında kalın. Bu arada kalın. Kalınlığında bir sorun yok. Şasisine ama kaynakları falan böyle biraz ne bileyim ucuz duruyor ama motor da ucuz. Şimdi yargılayamıyorum. Hani içeriden baktığında, dışarıdan baktığında evet şasisinin şasisinin boyası falan ve kaynaklarına baktığında ucuz duruyor ama kalınlığı iyi. Bakın şimdi ben size bir şase göstereceğim. Gelin. Şu boyun tarafından arkadaşlar devamlı yamuluyor motosiklet.
Şurada.
Yamulduğu için de ne oluyor? Bu tarafa doğru gelip kırılıyor. Bakın ya buradan kırılıyor ya şuradan alttan kırılıyor. Devamlı kırılıyor arkadaşlar. Ya şuradan kırılıyor. Yani boyundan devamlı kırık şaselerle uğraşıyoruz bu aralar. Burada tabii yaptık. Bunu tamirini yaptık. Şu an mesela şase kaynaklı bir motor. Bu motor ileride satılacak. Ekspertize getirmezseniz bizim gibi bir ekspertize tabii ki ne yapacaklar? Onu size satacaklar. Bakın bir S R da burada. Bakın gene bir tane önden kaza yapmış. Bakın boyun şasisine. Gene efsanemizin boyun şasisinin halini görüyorsunuzdur herhalde kırıklarını. Bu şekilde ince değil. En azından R S iki yüzün şasisi bu kadar ince değil. İğne ipliğine bağlı değil. sıfır seksenle yapılmış değil. Kötülemek amaçlı konuşmuyorum abi. İstediğiniz kadar alın, binin. Çok seviyorsunuzdur, sevin. Ben zaten sevmeyin diye size anlatmıyorum. Sadece bilin. Neye bindiğinizden haberiniz olsun. İleride kaza yaptığında aha demeyin. Anladın mı? Şaşırmayın. Sürprizlerle karşılaşmayın diye söylüyorum. Çünkü bir şasenin şu anda maliyeti iki bin yirmi beşin ilk çeyreğindeyiz otuz K abi. Şase tamiri otuz K. Bunun sıfır şasisi yüz K zaten. Hani fiyat olarak baktığında. E motor kaç para? yüz elli yüz altmış. Garip değil mi abi? Çok pahalı malzemeleri, sıkıntı o. Neyse bunun şasisi öyle değil. Bu zaten önden kaza yaptığında amortisörlerle alt mesneti yamultuyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ha, değerlendirmeye geldiğimizde bunu mu alayım, S R'ı mı alayım, işte N S'i mi alayım? Yani ben diyorum ya bir tık buradayım. Hadi ben olsam bunu alırım. Ama şekil işte görüntü istiyorsam, Instagram güzeliysem, Instagram yakışıklısıysam maalesef S R alacaksın. Ne yapacaksın? Çünkü o biraz daha yakışıklı abi. Gerçekten çok daha iyi duruyor. Çok daha güzel duruyor. Ama biraz daha kalite arıyorsam bir tık daha R S alırım. Bir tık daha arıyorsam ona biraz daha değil iki katı neredeyse para vermem gerektiği için, Japon'a dönmem gerektiği için çok daha fazla para vermem gerekiyor. Onları kıyaslamıyorum. Bu da Çin'den hallice. Elektrik arızaları çıkabilir her an. Mekanikte anlamsız birden patlamalar olabilir. Bir anlamsız yağ kaçakları olabilir beş binde. Olabilir abi. Bunlar oluyor. Yani bu da öyle çok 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 iyi diye beklemeyin dostlar. Benden size tavsiye. Ben neyse onu anlatıyorum. Ne görüyorsam ne yaşıyorsam devamlı geliyor gidiyor abi. Görüyorsunuz işte. Size gösterebildiğim kadar gösteriyorum. Beni zaten Instagram'dan takip ediyorsanız Instagram'dan da günlük hayatımızda neler dönüyor burada takip edebilirsiniz dostlar.
Bu motosiklet arkadaşlar bu şekilde. Yani bu motosiklet hakkında konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.